Arkadaşlar, e, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan bir yayınla daha sizlerle beraberim. E, bir videoyla daha sizlerle birlikteyim de heh, şöyle yapayım. E, Kocaeli Fuarı'ndayız bugün. E, bugün e, anısına bir taziye videosu yapacağım. E, iki bin yirmi yılında aşağı yukarı yüze yakın e, büyük ismi, ünlü ismi kaybettik. E, sanatçısından sporcusuna, e, profesöründen işte bilim insanından tutun da e, iş insanı gibi e, bir sürü ünlüleri kaybettik. E, iki gün önce kaybettiğimiz e, cenazesi defnedilen e, büyük bir üstad e, vefat etti. Kocaeli'nden sanatıyla dünyaya açılan e, uluslararası birkaç kişiden biri diyeyim. E, sizi öyle lanse etmek durumundayım. E, Türkiye'nin uluslararası anlamda en büyük klarnet ustası Mustafa Kandıralı öldü arkadaşlar. E, doksan yaşında vefat etti. E, tabii biz gidemedik bu pandemi dolayısıyla. İşte araç temini vesaire, işte bu pandemi kurallarından dolayı e, Zincirlikuyu'ya defnedildiğini öğrendik ama. E, şimdi tabii benim normalde yaş otuz altı olmasına rağmen o yani o son dönemine, son dönemlere kadar eski kuşağın yetiştik. doksanların başına kadar ki eskiden biz çocukluğumuzda bayramlarda falan hep T R T'yi açıp bayramlarda Mustafa Kandıralı dinlerdik. Ee, o dönemlere yetiştik, T R T dönemine. Ee, rahmetli aşağı yukarı tam sayı bilinmiyor. Ee, doksanın üzerinde ülkede Türkiye'yi dünya çapında temsil etmiş ve bin beş yüzün üzerinde, yani yaklaşık yetmiş yıllık sanat hayatında bin beş yüzün üzerinde organizasyonda sahne almış. Ee, büyük bir ustaydı. Klarnet ustasıydı. Ee, yaklaşık bir on yedi tane falan albüm kaseti var zaten, albümü. Ee, bir de doksan yaşında vefat etmesine rağmen en azından bir yirmi beş sene, en az bir yirmi beş sene zaten, yirmi beş otuz sene T R T geçmişi var. Özel organizasyonlar hariç, hani albümleri, kasetleri hariç. E, bu tür büyük ustalar bir daha gelmez kolay kolay. E, Müzeyyen Senar'dan sonra, hani açık söyleyeyim, Türk müziğinde bir asrı, doksan sene demek ne demek? E, bir devri, bir asrı kapatan e, ikinci isim diyebilirim. İlk zamanlarına yetişmesek de son dönemlerine yetiştik aşağı yukarı. E, yani bin dokuz yüz seksen dokuzdan baz alırsak otuz bir sene diyeyim. Yani elli yaşından sonrasına biz yetiştik. Geçmişini bilmeyiz. E, onu da söyleyeyim. E, nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun büyük ustanın. E, şimdi bu yılbaşı vesilesiyle E, ben bir YouTube videosu hazırlayacağım. iki bin yirmi yılında kaybettiğimiz ünlüler isimli videoda hepsini göreceksiniz. Ee, Türk futbolunun duayen ismi Özkan Sümer'den tutun, Türk basketbolunun büyük usta efsane ismi Yalçın Granit Hoca. Ee, onun dışında Timur Selçuk'tan Erkut Taçkın'a, Yıldız Kenter'den tutun da e, Muhterem Nur'a kadar e, dünya futbolunun e, efsanesi Maradona'dan tutun da dünya sinemasının en büyük efsanelerinden Sean Connery'e, James Bond Sean Connery'e kadar çok isimleri e, bu yıl kaybettik. E, bunların hepsini o videomda detaylı bir şekilde zaten yazacağım. E, orada da göreceksiniz. E, Kocaeli birçok ünlü isimleri çıkarmasına rağmen Kandıra'da bir o kadar e, büyük isimler çıkardı ülkemize. Eski Dışişleri Bakanı Turan Güneş, yine onun oğlu milletvekili yapmış e, Profesör Doktor Hurşit Güneş Hoca, e, eski başbakanlarımızdan Nihat Erim, e, sonra Mustafa Kandıralı, e, çok isimler çıkardı. Yani adı gibi kendi de Kandıralı. E, ailede de birçok isim var zaten. E, klarnet, klarnet olarak zaten yeğenlerine kadar bütün aile komple klarnet virtüözü. E, ondan sonra yani bir devir kapanmış oldu arkadaşlar. E, şimdi bu videoyu kısa keseceğim. Yılbaşı ile ilgili ayrı bir video yayınlayacağım yılbaşı için. E, o videoda tekrar diğer ve diğer videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi müsaadenizi isteyeyim. Videoları izlerken like ve yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz. Abonelikleri bekliyorum. Hepiniz sağlıklı, mutlu ve esen kalın arkadaşlar. Gırgır Tayfa hepinize mutlu günler diler.